Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu, affedersiniz gözlüğü çıkaracağım ama gözlerim de görmüyor bugün, herhalde tansiyon biraz yükseldi, göz tansiyonu. Ee, o gözlükten olan ışık yansımasından dolayı özür dilerim, kusura bakmayın, başka imkanımız yok. Ee, hayırlısıyla inşallah ışık yansıtmayan bir gözlük e, al, alırız. O zaman bu sorunu da siz yaşamamış olursunuz. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu dünya bir Zelenski belasıyla uğraşırken ikinci Zelenski geldi. Hatta birinci Zelenski'den sonra dün e, egemenler, küreselciler Türkiye'de e, bir Zelenski denemesi yaptılar. Her şey güzel olacak dedi, işte şey yaptı. Sonra çıktı ortaya yüz milyonlarca dolarlık hırsızlık, rüşvet, altı yüz milyar, şu ana kadar altı yüz milyar T L'ye yakın bir yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet, her türlü pislik işlere bulaşan çakma Zelenski, ikinci Zelenski, Türk adaleti, Türk toplumu, Türk siyaseti kıskıvrak yakaladı ve onu eledi. Tabii e, İngilizler şu anda <clears throat> İngilizler ve küreselciler Zelenski'leri üretmekten vazgeçmiyorlar. Başka ülkelerde de denediler. Sırbistan'da denediler. Bunu başaramadılar. Ee, Vučić hakikaten helal olsun. Aleksandar Vučić. O adamı boşuna böyle ilgiyle takip etmiyordum. Dirençli biri. Ee, zaten Sayın Erdoğan ve Sayın Putin bir de e, Trump'la yakın arkadaş olması onun nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Liderlerin dostluklarına bakın. E, tanımadığınız lideri tanıdığınız liderle eğer dostsa o liderin de kişiliğini aşağı yukarı çözümleyebiliyorsunuz. Ama Vučić'i şahsen de gördüm. Birkaç kere görüştüğümde, yani gazeteci çerçeve, gazeteci olarak röportaj çerçevesinde dolu bir adam. Müthiş bir mak- makyavelist. Ee, Erdoğan, Trump, Putin içini toplayın. Onun eline su dökemez makyavelizm konusu. Ciddi söylüyorum. Neyse. Orada başaramadılar. Ee, Macaristan'da başaramadılar. Polon şey, e, Romanya'da denediler. E, başaramadılar. Şimdi e, Avrupa ve Rusya arasında bir hat olan Polonya'da denediler ve maalesef başardılar. İkinci Zelenski geldi. Çok net söyleyeyim. Ee, ikinci Zelenski kim? Polonya'da bir siyasi falan değil. Eski ağır boks, e, ağır siklet boks şampiyonu ve e, çok affedersiniz pislik bir mafya. Karol e, Nawrocki, evet ya arkadaşlar lehçe bilmiyorum. Karol Nawrocki diye okuyorum. E, N A W R O C K I diye yazılıyor ama lehçe farklı okunuyor. E, Nawrocki de olabilir, Nawrocki de olabilir. Çok enteresandır. Enteresan bir benzeşme. Raki ile de benzeşiyor. Navraki diye e, yazan şeyler de oldu.
meslektaşlarımız da oldu Avrupalı, küreselcilere karşı olan. Neura, Navraki, Niuraki diye düzelttiler, yeni Raki falan, işte küreselcilerin yeni elemanı. yüzde elli nokta dokuzda yani yüzde elli bir ile seçimi kazandı. Ve bu ne demek arkadaşlar? Çok net söyleyeyim. Ee, Zelenski gelmeden önce hatırlarsanız Kiev Belediye Başkanı seçimleri vardı. Aynı onun gibi bir adam geldi. Avrupalıların değnekçini, yani İngiltere'nin e, ve dolayısıyla şu anda mecburiyetten Fransa ve Al, Fran, Al, İngiltere, Fransa, Almanya ve kıyıda köşede Belçika ile Hollanda'nın değnekçiliğini yapacak bir adam getirdiler. Adam kasmaları masları var, kafası hiç çalışmıyor. Çünkü bunu çok iyi biliyorum Karol Nawrocki. Biliyorum dedim yani tanışmıyorum. Onunla ilgili çok şey okudum seçim sürecinde. Bu adam bildiğiniz gerçekten Zelenski'nin maganda hali. Zelenski biliyorsunuz soytarı. Bu bir soytarının maganda hali. Beyninden çok fiziği çalışan bir adam. Dedim mi mafya, yani Polonya gibi bir ülkede mafya. Arkadaşlar dünyada mafyacılık yapılmayacak ülkelerden biri de Polonya. Cidden Polonyalılar farklı tiplerdir. Neyse konuya gelelim ve bu e, İkinci Dünya Savaşı'nda ülkeleri Almanların işgaline uğradı. Ruslarla Almanlar arasında pres oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda hakeza. Uzun süre Avrupa'dan, Cermenlerden, e, Macarlardan, yani bir sürü şey İspanyol, İspanyollar o kadar şey yapmadı. Aşağıda ya yukarıda İsveç, Misref o krallıklardan tam üç yüz yıl boyunca Osmanlılar korudu bunları. E, yani o konuda da hakikaten minnetlerini her zaman ifade ederler. Çok o anlamda vefalı insanlar. Yani daha doğrusu yapılan iyiliği unutmazlar. Ama ya ne oluyor? Yani burada bu iletişim çağında bizim Ağrı Dağı'ndaki, Hakkari'deki, Edirne'deki, Kırşehir'deki on beş yaşındaki çocuk bile biliyor. Burası İngiltere üçüncü Dünya Savaşı peşinde ve bizim Zelenski'nin yenilmesine, yutulmasına hiç ses çıkarmadılar. Gerek de yoktu zaten. Bütün hırsızlık, pislik, rezillik her şeyi yapmıştı bizim Zelenski ve gitti o. Silivri'de artık gün yüzü göremez deniyor iddianameye göre. Şimdi siz Polonya, yani işte Polonya'nın şu sorunu var. İnsanların kendi içlerinde iletişimleri çok zayıf. İçlerine kapanıklar, soğuklar. Ya Batı'yı elli bin kere dolaştım derler ya, dolaştım ama hakikaten hiç haz etmediğim yerlerden bir tanesi de Polonya. Sosyal ilişkiler çok ölü. Arkadaşlık, dostluk yok. Ya en e, kötü Alman ayısı, Bavyera'ya gidin, Hamburg hariç Almanya'nın çoğunluğu ayılar vardır sosyal ilişkilerde ama Bavyera tam ayıların göbeği. Bir Bavyera ayısıyla bile arkadaş olabilirsiniz. Arkadaşlık kurabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Ama arkadaşlar bir lehle çok zor.
Yani bunlar o kadar içlerine kapanık, o kadar şeyler ki enteresandır. Orada da intihar olayları çok yüksek. Fakat böylesine bireyselci ve içine kapanık olan bir toplum arkadaşlar beyninden çok fiziği çalışan bir mafyöz e, ve ikinci Zelenski olan Karol Nawrocki veya Nawrocki seçtiler. Bu da şu demek arkadaşlar, İngiltere Polonya'yı da Rusların üstüne salacak. Bakın, görün, bekleyin, göreceksiniz. Şuna emin olun. Rusların şah damarlarına basacaklar. Şimdi sinir uçlarına bastılar. Dünden beri Ruslar intikamı alırlar ama çok soğuk alırlar. Yani öyle bireysel bir şey yap. Öyle bir vuracak ki Ukrayna, size, size şunu temin edeyim. Ukrayna'nın özellikle enerji altyapısı ve demiryolu iletişimi benim gördüğüm kadarıyla şu anda görülen hedefler ve Ukrayna'yı felç edecek. Kiev'e demiryolu ile gidilip gelinmeyecek. Yani ben o kadar söyleyeyim. Enerji altyapısını mahvedecek. İşte o sırada Polonya ne kadar dalar gider gelir onu göreceğiz. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Ukrayna bir sirk maymunu seçti. Bunlar bir tane beyinsiz boksörü. Yani şimdi geride kaldı Litvanya. Litvanya'daki abla yetiyor mu yetmiyor mu ama <laughs> bizde bir şey var. Bir tane ekonomi yorumlarında hep batan, bir yanılan bir arkadaşımız var. Meslektaş değil, gazetelerde yazdığı için meslektaşım değil, haberci değil. Ekonomi yorumcusu. Onlar da e, Necmettin Batırel gibi bir e, Cumhurbaşkanı adayını e, seçerlerse işte o zaman <laughs> gelin görün keyfi. Baltık maltık hepsi cehennem olur. Ha burada şunu çok net söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her ne olursa olsun bu savaşta taraf olmayacaktır. Ve inşallah çıkmaz. Çünkü bir insan ölecek arkadaşlar. Çocuk, kadın, bebek, doğmamış çocukları ölecek. Adı konmamış çocukları ölecek. Gencecik çocuklar, ya düşünsenize yani biz anne baba yani kendi çocuğumu, kızımı, oğlumu savaşta ölmesi için mi büyütüyorum? Ha ülkem işgale uğrarsa tabii ki gidip ölecek. Vatan savunması başka bir şey. Ama başkasının toprağını işgal etmek için mi ölecek? Ne kadar ne kadar zavallı bir durum. Maalesef ikinci Zelenski geldi. Allah önce ülkemize sonra dünyaya yardım etsin. Çok net söyleyeyim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de aşağıda beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.